Selam.
Selam.
Ne yapıyorsunuz? Göktuğ ne yapıyor acaba kaşık şey ne o Talha elindeki kardeşin? Kürek sanki.
Evet.
Ne yapıyor?
Yemek karıştırıyor.
Aha, ne pişiriyorsunuz?
Turşu.
Turşu. Çok severim. Kışın da çok güzel olur.
Böyle turşu gibi turşu gibi. Bebekler.
Kardeş bugün çok mutsuz uyandı anneciğim. Sanki ateşi var biraz.
Oh.
Allah. Göktuğ? Göktuğ. Dikkat et, kardeşin kafaya geçti, çok ağlar. Canı yanar. Abisi ver küreğini istiyor sanki senden. Al kardeşim de. Teşekkür abi. O mama yapmaya devam edecekmiş. Tamam anladım. Sen devam et. Hadi bay bay. Görüşürüz.